Arkadaşlar merhaba. Şu an için Galatasaray'ımıza gelmesi muhtemel Robert Muric'i tanımak için size bir video hazırladık. Robert Muric kimdir? Ona bakalım arkadaşlar şimdi. Hırvat bir oyuncu arkadaşlar. 12 Mart 1995 doğumlu, 25 yaşında, 1.80 boyunda, Hırvatistan'ın Varazdin kentinde doğmuş. Milli takımda da tabii ki U16'dan itibaren oynamaya başlamış. 31 maç, 8 golü var. Şu anda HNK Rijeka takımında oynuyor. Asli mevkisi sağ kanat, ancak sol kanat ve orta sahada da oynayabilen ve sol ayağını kullanan bir oyuncu. Gol, pas normalden yüksek ama kart yüzdesi Allah'a şükür normalden düşük. Çok fazla hakeme itiraz etmeyen bir oyuncu. Asistleri fena değil. 3 milyon euro şu an güncel değeri. Sakatlık olarak bağ yırtığı ve uyluk yaşamış 2016'da ancak büyük bir sıkıntısı şu an için yok. Milli takım dahil 181 maç görev almış. 50 golü ve 46 asisti var. 11 sarı kartı. Kırmızı kart şu ana kadar görmemiş. Orta saha ve sol kanatta da alternatif olarak oynayabiliyor. Sözleşmesi ise 15 Haziran 2022'de son buluyor arkadaşlar bu oyuncunun. Gerçekten aslında değerli bir oyuncu. Çünkü kaybetmeyi sevmeyen bir oyuncu. Biraz sonra bu özelliğe de beraber değineceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyuncumuz Robert Muric gerçekten süratli ve ani hızlanmada gerçekten iyi. Ancak sakatlık meyili gerçekten yüksek seviyeye yakın. Çevikliği ve zıplaması gerçekten güzel. Saha görüşü mükemmel. Denge ve dayanıklılıkta problem yok. Kafa vuruşlarında kendini geliştirmeli. Ancak karar vermesi, konsantrasyonu, topsuz oyunda gerçekten yüksek bir orana sahip. Pozisyon almada çok iyi, çalışma etiği çok iyi. Arkadaşlığı, idmandaki durumu ve teknik direktörle anlaşma durumunda gerçekten yüksek oranlara sahip. Çok fazla liderlik özelliği yok ama kendini geliştirebilen bir oyuncu. Ve Robert Muric şu anda gördüğünüz gibi aslen sağ kanatta oynuyor ve 107 maçta 38 gol, 41 asist yapmış olan bu oyuncumuz oyuncu diyelim. Sol kanatta 7 maçta, forvet arkasında 9 maçta ve merkez ortada 14 maçta görev almış ve orada da gördüğünüz gibi birçok gol ve asistlerde bulunmuş. Bu oyuncu gerçekten çok yönlü bir oyuncu ama aslen sağ kanat için bize lazım ve sağ kanatta gerçekten çok iyi bir oyuncu olarak görülüyor arkadaşlar ve bu görüşmelerden bir sonuç alınabilirse gerçekten Galatasaray iyi bir iş yapmış olacak gibi gözüküyor. Evet, Robert Muric'i tanıdık arkadaşlar. Sizlere saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun eğer başarılırsa.